Yüzünü göremiyorum herhalde sensin. Şuraya bir bindirmedin beni ya.
Gel. Böyle gidince güzel komutanım, rahat, esnaf gibi böyle.
İşte böyle iyi ya.
Evet, sağdan.
Ya bak Allah'ını seversen. Lan düşeriz düşeriz. Emirhan yavaş döneceğiz Emirhan.
Iğdır'da çok kalk yaptırırsınız ha. Iğdır'da eğitim yaptırırsınız demek ha.
Yüzünü göremiyorum herhalde sensin. Şuraya bir bindirmedin beni ya.
Gelin komutanım gelin, size feda olsun, ayıp ediyorsunuz. Gidiyorum.
Ama çok hızlanma ya. Lan çok hızlanma, çok hızlanma.
Tamam komutanım, 50 ile gidiyorum daha. <laughs> Basayım mı?
Emirhan ne yapıyorsun vallahi? Lan düşeriz düşeriz.
Ah düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Lan oğlum yapma. Lan ne yapıyorsun? Ya bak Allah'ını seversen.
Allah, kitap, Kur'an, dört büyük melek.
Ne oldu komutanım?
Kur'an çarpsın korkuyorum bak.
Ahmet bir şey mi oldu?
Emirhan yavaş.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Öyle bir sarıldınız canım çıkıyordu komutanım.
İşte dolmuşlar. Ağzıma.
<laughs> Komutanım çok sıkıyorsunuz.
Emirhan yavaş döneceğiz Emirhan.
Komutanım çok sıkıyorsunuz çok. <laughs> Bak kıza bak kıza Allah'ım. Tamam tamam tamam. <laughs>
Keşke arabamda gel.
Iğdır'da çok kalk yaptırırsınız ha. Iğdır'da eğitim yaptırırsınız demek ha. İyi misiniz komutanım?
Emirhan, Emirhan. 100 tane çatışmaya girdim bu kadar korktum.
Böyle gidince güzel komutanım, rahat, esnaf gibi böyle.
İşte böyle iyi ya.
Evet, sağdan rahat.
Diyor ki sırtıma delik açmıyor diyor. İçine doğru kaçıyor.